Motoko'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir bölüm, yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Hatırlarsanız Barış Tok'la beraber daha önce bu garajda, Barış Tok'un mototech garajında harika bir çekim yapmıştık. Tabii birazcık kısa olmuştu. O videoyu izleyenlerden geri dönenler oldu. Ya keşke daha uzun olsaydı, keşke daha çok bilgi olsaydı diye. O zamanlar Barış Tok biraz yoğundu. Ben de ısrarcı olmak istemedim ama kendisinin sözü vardı ve sağ olsun kırmadı bizi. Şimdi Mototech'teyiz. Barış Tok'la beraberiz. Hoş geldin Barış abi.
Siz hoş geldiniz. Ben hep buradaydım.
Aynen. Hazır mototech garajına geldik. Barış abiyi de bulduk. E, aklımızda bazı sorular vardı. Onları kendisine yönelteceğiz. Cevaplarını bir bir alacağız. Ney nasılmış öğreneceğiz. Bundan sonraki ilerleyişimiz de şöyle olacak. Bu bölümün devamı gelecek arkadaşlar. Bölüm bölüm iki, üç, dört, beş gittiği kadar gidecek. Hatta canlı yayınlarımızda yapmayı planlıyoruz. Onunla ilgili ekipmanlarımızı şimdiden hazırladık. Duyurusunu yapmış olalım. Evet Barış abi. Şimdi e, tabii piyasada seni bilen biliyor. Ee, özellikle motospor aleminde e, yarışçılar, yani bu işe gönül veren profesyonel kişiler seni çok iyi yakından tanıyor. Ama e, tabii genç kardeşlerimiz, daha böyle sokakta gazlayan arkadaşlarımızdan bazıları seni tanımıyor. Kısaca bize kendinden bahsedebilir misin?
Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle e, Barış Tok ismim. bin dokuz yüz doksan beş yılında başladığım motosiklet yarış hayatım hala devam ediyor. dört yıl Türkiye Motocross şampiyonu oldum. Daha sonrasında bir yıl enduro, iki yıl enduro şampiyonu oldum. iki bin yılın doksan dokuz yılında pist yarışlarına katılmaya başladım. Motocross yarışlarından biraz sıkıldım. Üst üste dört sene şampiyon olduktan sonra asfalt bölümüne geçtik motosikletin artık birazcık. Pistte yarıştım. Orada beş altı kere şampiyon oldum. Bir Doğu Avrupa şampiyonalarında derecelere girdim. Avrupa şampiyonasında yarıştım. Dünya şampiyonasında yarıştım. altı yüz C C Süper Sport sınıfında. Artık işte bu pandemi dönemi falan Türkiye'deki pistler artık açık değiller, kapalılar. Bu dönemde de tabii motosiklete binmeden olmaz. Son dört yıldır falan da enduro yapıyorum. bir iki de enduro şampiyonluğum var. Bu arada pist yarışı yaparken bir üç senede aynı dönemde Türkiye Drag şampiyonu oldum.
Vay.
altı yüz C C ve yedi yüz elli C C'de.
Drag şampiyonu ne oluyor abi? Nasıl bir kategori?
E, drag yarışı şu Amerika'da var olmuş aslında işte dört yüz metre kalkış yarışları.
Hı hı.
Motosikletin hacmine göre altı yüz C C'ler altı yüz C C'lerle yarışıyor. altı yüz, yedi yüz elli, bin ve bin üstü diye kategoriler var.
Hı hı.
E, dört yüz metre kalkış yarışı. En iyi kalkıp en hızlı bitiren, dört yüz metreyi en hızlı geçen kazanmış oluyor.
Hı hı. Pilotlarda kilogram oluyor mu abi? Yoksa herkes C C'ye mi bakıyor sadece?
Öyle bir, öyle bir, öyle bir sınır yok. İsteyen istediği kiloda olabilir.
Sadece C C önemli.
Sadece C C, aynen öyle.
Anladım. Peki abi ilk nasıl tanıştın? Yani doksan beş yılında dedim bu işe ben başladım. Hani nasıl karar verdin sen bu yola girmeye? İlk böyle Enduro'ya, Cross'a başlayacağım nasıl oldu sende?
Hikaye birazcık değişik. Ee, iki tane arkadaşım vardı. Fotoğrafçıydı bunlar. Ben de o dönemlerde motosikletle tanışmadan önce bir müzik klipleri, e, filmler çeken bir şirkette çırak olarak çalışıyordum.
Vay.
E, bir prodüksiyon şirketinde. E, kahve içmeye işte yan tarafa gidiyordum, yan stüdyoya gidiyordum. Onlar da fotoğrafçı. Kapalı bir tane odaları var, böyle karanlık odalar olur ya. Ya burada ne var diye bir gün bir daldım içeriye. İki tane cross motoru duruyor. Böyle, ha, böyle sivri, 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 sivri dişli lastikler böyle.
Yani şuradaki gibi lastikleri gözüküyor şurada. <laughs>
Yüksek çamurluklar böyle, istakoz gibi motosikletler. Bunlar ne dedim? Biz yarış yapıyoruz dedi. E neymiş bu yarış, nasılmış motosiklet, güzelmiş, beni de götürün. Bir gün gittim onlarla bin dokuz yüz doksan dört yılında. İşte onların benzinini koyuyorum, zincirini yağlıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum onlara. Anladığım bir iş de değil. Binmek ister misin dedi ama o kadar çok istiyorum ki tabii ki. Biliyor musun kullanmayı dedi. Bilmiyorum. Öğrenirim dedim. Ne olacak ki? Bak dedi bu debriyaj, bu fren, bu vites, bu arka fren. İşte böyle gidiyorsun, şöyle yapıyorsun.
Vay be.
Tamam dedim, açılın. Çekilin.
<laughs>
Motosikleti o gün bir kaptım, bir daha da inmedim.
Vay be, süper. Ben abi biliyorsun müzikle uğraşıyorum aynı zamanda. Davul çalıyorum.
Evet.
Ee, bizim müzisyen aleminde de benzer durumlar oluyor. Mesela işte Türkiye'nin ünlü davulcularından Volkan Öktem, Doğaç Titiz gibi çok e, iyi davulcular. Hep böyle iyi öğrencilerini yetiştirirken işte senin gibi gel çantamı taşı, hadi şimdi onu oraya tak, sen kur bu sefer, işte soundcheck'i sen yap, yani e, ses ayarlarını sen hazırla falan gibi.
Hı.
Süreçten sonra bir bakıyorsun yanındaki adam bir anda çok iyi müzisyen olmuş.
Yetenek.
Piste geçmeye nasıl karar verdin? Neyden sonra? Ne yaşadın? Senin ne etkiledi, ne tetikledi de sen piste geçtin?
Ben motosikletle yarışmayı seviyorum. Motosikleti seviyorum. Toprakta olmuş, enduro olmuş, motocross olmuş, pist olmuş, drag olmuş. Çok önemli değil benim için. Önemli olan motosikletin üstünde olayım, performanslı kullanayım. En sevdiğim şey bu. O yüzden motocross'ta dört yıl üst üste Türkiye şampiyonu olduktan sonra birazcık sıkıldım o işten işin açıkçası.
Şampiyonluktan sıkıldım.
Evet, şey istiyorsun, birazcık farklı, değişik bir şeyler istiyorsun. Çünkü ben eğlenmeyi seviyorum. Farklı lezzetler, farklı tatlar. Şimdi toprak başka, asfalt başka. İkisinin sürüş stili bambaşka, kullandığın lastikler bambaşka, enduro bambaşka. Hepsinin birbirinden farklı farklı lastiği, amortisörü, ayarı, her şeyi farklı. E, dolayısıyla dediğim gibi motosikletin üstünde olmayı sevdiğim için e, ondan ona, ondan ona, ondan ona devam etti gitti yani işte.
Anladım abi. Ee, peki bu pist hayatına başladığında seni en çok zorlayan şey ne olmuştu abi? Hani böyle acaba dedirten bir soru işareti çıkan bir hadise, olay var mı bizim bilmediğimiz?
Yani yapıp yapamamakla alakalı bir soru işareti hiçbir zaman olmadı. Ya bu işi yapmakla ilgili en büyük problem sponsor. Para.
En büyük şey para.
İşte şimdi en önemli yere geldik. Furkan sen de sordun geçen gün. Aynen. Bu işi yapanlar abi çok para kazanıyor falan diyorlar bana. Böyle bir şey yok. Yani ben de şimdi Barış abi yakından tanıyorum. Ee, bu arada hani pist arkasında da Barış abiyi birçok kez izledim. Nasıl çalıştığını, garajda neler yaptığını gördüm kendisini. Ee, gerçekten dışarıdan göründüğü gibi değil. Orada sadece podyuma çıkıyorsun. Güzel bir hatıra oluşuyor. Güzel bir fotoğraf karesi çıkıyor değil mi abi? Kupayla beraber. Ya, kupayı şöyle tut. <laughs> E, fakat mali olarak bütün yük sizde oluyor. Hele sponsor yoksa e, her şey gidiyor. Şimdi Barış abiden bir o aşamaları dinleyelim. Yani bu işe girmek isteyen, gönül veren kişiler varsa onlar için yol gösterici olacak. E, bu kısım önemli.
Şöyle, önceden Türkiye'de sponsorlar vardı, bulunuyordu, oluyordu. Ama işte ekonomik düşüş her zaman olduğu gibi bu işleri de durdurdu. Çünkü maliyetli işler. Bir hafta sonunda dört takım lastik harcıyoruz. İşte üç bin dört bin lira bir tanesi bir lastiğin, yani takımı.
Şu an günümüzün parasıyla değil mi abi?
E, günümüzün parasıyla tabii ki dört bin lira bir takım lastik.
Evet.
E, dört takım harcıyorsun.
on iki bin liralık oldun orada zaten.
O zaten oldun.
Selamünaleyküm, ben geldim.
Yani işte motosikletin var, takımın taklavatın var, minibüsün var, yarışa gittin, tulumun var vesaire. yirmi bin liralıksın yarış başı.
Aynen öyle.
Şimdi e, sponsor olmayınca da çok paran olması lazım bu işleri yapabiliyor olman için. Antrenman yapmak için lastik, benzin, motosiklet, yedek parça e, biraz pahalı. E, bizim e, bu işler biliyorsun hep euro ile geliyor. Her şey euro. E, Türk parası euro karşısında hep değer kaybediyor.
Dolar yükselince telaşlanıyorum. Kur yükselince telaşlanıyorum.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
Dolayısıyla iş artık maliyetler çok yükseldi. Dolayısıyla neredeyse yapılamaz <laughs> hale geldi yani.
Bir de abi çok güzel bir şey söyledin. Antrenman. Yani antrenman işin aslında en önemli kısmı. Bütün planı, stratejiyi, her şeyi oluşturduğun, kendi sınırlarını gördüğün kısım. Fakat onu yapabilmek için abi piste bir giriş ücreti var. O kişileri bulmak var. Yani bir ortak yancı buluyorsun bildiğim kadarıyla. Onlarla beraber belirli bir para yatırıyorsun. Pist açılıyor. Antrenmana başlıyorsun değil mi abi? O nasıl bir süreç? Nasıl oluyor?
Ya şöyle, paran varsa kendine yancı <laughs> bulmak zorunda değilsin. Gidersin pisti kiralarsın, oturur antrenmanını yaparsın. Ama söylediğim gibi pisti günlük kiralamak on bin lira civarında bir şey. E, tek başına on bin lira vereceğine on kişi toplanıyorsun, bin lira veriyorsun.
Evet.
E, beraber motosiklete binmiş oluyorsun. Antrenman yapmış oluyorsun ama şu anda her şey kapalı. Bu pandemi yüzünden e, pist yok, antrenman yok, motor yok, lastik yok.
Hı hı.
Her şey şu anda. E, bir tek şu anda revaçta olan enduro. Yani enduro için çünkü şey yok. Bir piste ihtiyacın yok.
Hı hı.
E, dörtte bir parasına çok güzel lastikler, en iyi lastikleri satın alabiliyorsun. E, motosikletlerin maliyetleri çok daha ucuz. Yürütme maliyetleri çok daha ucuz. Bakım maliyetleri çok daha ucuz. E, O yüzden Enduro şu anda çok daha popüler ve revaçta. Dünyada da öyle.
Evet.
Sayı Enduro yapan yani sayısı gittikçe artıyor.
Ee, peki abi bir şey merak ediyorum. Ee, şimdi ülkemizde Kenan Sofuoğlu gibi profesyonel bir isim var. Ee, siz zamanında aynı kategorilerde çok beraber oldunuz. Şimdi kendisi belirli isimleri yetiştiriyor. Mesela Toprak hani çok iyi yerlere geldi. Senin şu anda o çalıştığın isimler dışında yetiştirdiğin böyle gizli tuttuğun bir isim var mı? Biz yakında birini görecek miyiz yani? Barış Tok işte birisini hazırladı diye.
Ya şu anda şöyle, eskiden yarış e, işleri çok daha hareketli ve hızlıydı. Eski dönemde çok oldu tabii ki ama şu aralar zaten biz kendimiz de yapmıyoruz.
Hı hı.
Yeni birileri de yok. Çünkü pist de yok, lastik de yok, motosiklet de yok. O yüzden yok öyle bir şey.
Evet.
Yani e, tabii şey toprak e, toprak var, cam var, deniz var.
İmkansızlıklar.
E, yurt dışında yaşayan Rodi var. İşte e, Kenan Sofuoğlu hepsini destekliyor. E, hepsine bir şeyler öğretiyor. E, dünya çapında çok ciddi sporcularımız var. Bu saydığım isimler çok ciddi sporcular.
Hı hı.
Evet. E, yani dünya arenasında yarış kazanan isimler. Çok iyi şeyler yapıyorlar. Çok güzel şeyler başarıyorlar yani.
Yarışlı isimler de çok ciddi isimlere karşı mücadele veriyorlar.
Tabii ki, tabii ki yani inanılmaz işler yani. Türkiye'de çok zor bu işleri yapmak. Türkiye'den çıkıp bahsettiğim şekilde pisti olmayan, motosiklet zar zor bulunan, lastik zar zor bulunan, bulunsa da hani çok ciddi paralar olan bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla inanılmaz işler yapıyorlar yani. Çok başarılılar.
Türkiye genel olarak böyle özetliyorsun. İzmir'de peki hani sen daha içinde olduğun için biliyorsun. Bu algı nasıl? Yani motosporlarına, motosiklet, pist, enduro'ya e, yaklaşım, genç arkadaşlar e, hani nasıl bir şu anda ortam var?
Şöyle, motor sporlarının motosiklet branşına başlayacak olan herkese yardımcı oluruz. Herkese kapımız açık. Gösteririz, öğretiriz, doğru yönlendiririz, doğru ekipmanı almasını yardımcı oluruz. Bunlarla ilgili sıkıntı yok. Bize ulaşsınlar, bulsunlar bizi. Yeter ki insanlar bu işleri yapmak istesin, doğru yere gelsinler.
Kapımız açık diyorsun.
Açık tabii ki, niye açık olmasın? Beraber motosiklete bineceğimiz, eğleneceğimiz adamlar arıyoruz işin açıkçası.
Geçen e, videomuzda hani seni görenler, tanıyanlar, ismini bilenler bana sordu. Mesaj geldi. İşte abi çok güzel. E, biz hani gidelim Barış abiden ders alalım, eğitim alalım. E, ama benim tulumum yok. İşte benim botum yok. Sadece kaskım var, eldivenim var falan. Hani e, o süreçle ilgili bir desteğin var mı? Kiralanıyor mu? Ya da satın almasına, e, uygun fiyattan satın almasına daha doğrusu yardımcı olabiliyor musun? Nedir o süreçler?
Söylediğim gibi insanlar bu işleri yapmak istedikten sonra biz her türlü yardımcı oluruz. Satın alacaksa da yardımcı oluruz. Kiralayacaksa da yardımcı oluruz. Elimizde var olanlara yardımcı oluruz ama söylediğim gibi şu şeyin, pandeminin bitip bu işlerin evet. tekrar hareketlenmesi lazım. Şu anda motosiklete binelim, işte toplaşalım, pistte antrenman yapalım, etkinlik yapalım ya gibi bir şey, pistle ilgili konuşuyorum.
Şu anda mümkün değil çünkü her yer kapalı. Şu anda yapılabilecek tek şey var.
Aynen öyle.
Yakalanmamak.
Enduro.
Evet.
Enduro için her şey serbest, her şey açık. Çünkü öyle bir piste ihtiyacın yok. Bütün Nif Dağı, şu İzmir.
Doğaya çıkıyorsun.
Tabii bütün doğadasın. Onun öyle bir sınırı yok yani.
Böyle, e, kendi hazırladığın parkurlar var mı abi dağlık bölgelerde?
Nif Dağı'nda bir sürü var. Yüzlerce var yani. Bit, bitmez. beş altı yıldır bitiremedik yani.
Evet arkadaşlar, eğer Enduro'ya merakınız varsa e, Barış abiye mutlaka ulaşın derim.
Çok.
Yani şehir dışında olanlar için de söylüyorum. İmkanlar çok geniş. Yani buraya gelirken İzmir'e gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Burada aynı zamanda motosiklet tamirleri de gerçekleşiyor. Yani burası kocaman bir garaj ve son seviye garaj diyebiliriz burası için. Burada her şey var. Motosikletini bakıma sokmak isteyen veya kafasında soru işaretleri olup bir geleyim şunu sorayım acaba nasıl e, diyenler varsa arkadaşlar mutlaka buraya gelsinler.
Motosiklet bakımı çok önemli. Yarış için ayrı, cadde için ayrı.
Caddeden başlayalım abi.
Caddeden başlayalım. Bir kere motosikletin düzgünse, bakımı yapılmışsa, sorunları giderilmişse başına hiçbir şey gelmez. Doğru ürün ve doğru ekipman kullanıyorsan başına hiçbir şey gelmez. Dolayısıyla sorun da yaşamazsın. Sorun yaşamamak için sorun yaşamayı beklememek lazım.
Yakalanmamak.
Öncesinden tedbir almak lazım. Sonuçta iki tekerlek üzerindeyiz. Yaz sezonunda kullanabileceğin, çok daha iyi asfaltta yol tutabilen, yağmur kanalları üzerinde daha az olan lastikler sıcak havalarda kullanmak üzere tasarlanmış. Ama aynı zamanda kışın da kullanabileceğin, yağmur kanalları daha fazla olan, yani yağmurda suyu tahliye edebilecek, evet, e, asfaltla arasındaki bağı sağlayabilmek için lastiğin suyu bir şekilde dışarıya tahliye etmesi lazım.
Taşıyacak, atacak suyu.
Dolayısıyla yaz lastikleri bunu yapamaz. Çünkü onların üzerinde, motosiklet lastiklerinin üzerinde çok daha az kanal var. Kışın kış lastikleri kullanmak lazım. Lastik havalarımızı doğru ayarlamamız lazım. Her motosiklete, her sürücüye göre de değişir.
Diyelim altı yüz C C adam racing kullanıyor.
Hı hı.
Ee, üç kategori yapalım. iki yüz elli C C kullanıyor, bir de bin C C kullanıyor. Bu adamların o çaptaki kalınlıktaki lastiklere hangi oranlarda ortalama hava basması gerekiyor?
Ya bunun C C olarak bir ayrımı yok. Çünkü lastiğin içine bastığın hava e, P S I ve bar olarak aynı şey.
Hı hı.
Bir şey değişmiyor.
Hı hı.
Bu tamamen senin kilonla alakalı bir durum. Bir de üreticilerin tavsiye ettiği hava basınç değerleri vardır. Herkesin manuelinde yazar. Her motosikletin arka maşasının yanında stickerlar vardır. Yazarlar. Bunlara uymak lazım. İnsanlar kafasına göre bir şey yapmamaları lazım. Kulaktan dolma çok hareketler çok fazla oluyor. Çok doğru olmuyor.
Fazla şey yapmamak lazım.
Yani fren disklerine ve balatalarının disklerin paslandı diye V D kırk sıkan arkadaşlarımız var yani. Sonra freni tutmuyor.
Evet.
Lastik havalarını işte kışın düşürmek falan filan öyle çok doğru hareketler değiller. Özellikle yağmurda değiller. Çünkü az havayla kullanırsan lastiğini bu sefer yağmur kanalları lastik yere oturduğu için yağmur kanalları kapanır, açılmaz, suyu tahliye edemez.
Evet.
Kapalı olacağı için su tahliyesi olmadığı için de bu sefer yol tutuşun azalır. Dolayısıyla e, yani doğru havalarda olması lazım. O da her motosikletinki farklıdır. yüz yirmi kiloluk bir adamla yetmiş kiloluk bir adamın lastik havası da çok aynı olmaz.
Aynen öyle.
Tabii. Şimdi tabii yani sen ben otuz hava basıyorum, e, yetmiş kiloyum olur ama yüz yirmi kilo adam otuz kilo otuz havayla otuz P S I havayla onu süremez.
Birinde tost gibi olacak lastik. Evet.
Mutlaka doğru ölçülerde kiloya göre de değişkenlik göstererek doğru kullanmak lazım. Lastik konusunda hep bir ekonomi yapma modundayızdır.
Hı hı.
Aa, o lastik çok pahalı, e, Pirelli'si şu para, Metzeler'i bu para, biz gidelim şunu alalım. E, ama yol tutmuyor, alıyorsun, belli bir para veriyorsun.
Evet.
Doğru, Pirelli'nin de doğru ürününü almazsan o da işine yaramıyor. E, çok yağmurda kullanacağım ama yağmur kanalsız en pahalı lastiği alsan ne olur? Hiçbir işine yaramaz. Dolayısıyla yumuşak hamurlu, iyi yol tutabilen ve su kanalları olacak bir lastik tercih etmek lazım. Bir sürü böyle versiyon var. Mutlaka uzman birilerine danışmak lazım. Bunun en önemli şey lastik. Seni yola bağlayan, tutunmanı sağlayan şey bu. Ekonomi yapılmaması gereken en önemli şey. Yani ben şunu tercih ediyorum. Çok argesi olan, çok bu iş için uğraşmış olan, dünya süper bike, süper sport vesaire yarışlarda, yağmurlu yarışlarda, kuru yarışlarında kullanılan marka Pirelli. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek var mı?
Yok.
Yok. Adamlar bunu yapmış yani. Tabii ki Anlaş iyidir, Metzeler iyidir, Dunlop iyidir, Michelin iyidir.
Michelin iyidir.
Şöyle bir ortalığa baktığımız zaman her motosikletle ilgili organizasyonlarda hep Pirelli göz önünde.
Evet.
Dolayısıyla Pirelli ve Metzeler bu arada aynı lastik, aynı fabrika. Yani aynı şey, desenleri farklı, birazcık tarzları farklı. Ben onu seviyorum, ben onu beğeniyorum, iyi olduğuna inanıyorum. Çünkü yelpaze çok geniş, o da var, o da var, o da var, o da var. Bir sürü yelpazesi var. Yani argeleri çok fazla. Yıllardır motosiklet lastiği üreten, geçmişi olan, testleri olan, teknolojisi olan, diyorum ya hani e, Dünya Superbike, Süper Sport bu tip yarışlarda kullanılan hem kuruda hem yağmurda ve çok ciddi işler yapan bir lastik markası. Her şey bütçeyle alakalı.
Bazıları şey hesabı yapıyor. Hani ben iki kere Anlas alırım, beş bin kilometre giderim ama yine maliyeti düşürürüm. Bir kere Pirelli alacağıma o parayı vereceğime on bin kilometre gideceğime iki kere Anlas alınca daha çok gidiyorum. Onun hesabını yapmışlar. Hani biraz tercih meselesi belki de. Ama Anlas da kendini devamlı olarak güncelliyor sonuçta. Bilmiyoruz yani.
Ya dış ses, sen anlaş sponsor mu sana? Hayırdır ya?
Alo. <laughs> Şaka yapıyorum. Ya şöyle, keşke her şeyin Türk malı olsa. Keşke her şey iyi olsa.
Keşke.
Ya da atıyorum Anlas Pirelli kadar iyi olsa. Kötü demiyorum.
Evet.
Yani ben kendim kullanıyorum scooter'ımda. Çok iyi ama büyük hacimli olan motosiklet lastiklerinde test edip denemek lazım. Onlara bir şey söylemiyorum çünkü de, test edip denemedim ama Pirelli, Metzeler bunlar bildiğim, denediğim, benim denememin dışında bütün dünyanın denediği, yarışlarda denenmiş. O çok iyi bir marka.
Abi yalnız Anlas'ta şey hoşuma gitti. Ee, geçtiğimiz yaz iki bin yirmi yazında bir abimizle tanıştım. Böyle tura çıkmıştım. Ondan sonra yol kenarında muhabbet etmeye başladık ben mola verdiğimde. X-Max'i vardı. Ee, ya dedi yeni taktım lastikleri, işte ben de teste çıktım falan işte. Nasıl dedim Anlas, hani memnun musun? Dedi ki ön tekerde e, lastikten kaynaklı bir balans bozukluğu var. Mükemmel dedi, silkeliyor motor seksene doksana geldiği zaman. Ve işte benim hoşuma giden nokta şuydu. Arıyor, Anlas'a bu durumu söylüyor. Onlar da diyor ki evet biz bazı bu ürettiğimiz lastiklerde, bu modelinde bazılarında bunu fark ettik. Argesini yapmış yani adamlar. Getirin geri, geri hemen değiştirelim diyorlar. Ve adam gidiyor sıfırını tekrardan alıyor. Sorunsuz bir şekilde takıyor, devam ediyor. Bu benim çok hoşuma gitti.
Güzel belki.
Evet. Şimdi isim vermeyeceğim. Başka bir marka, yabancı bir marka da abi. Hatta benim motorumda var şu an, o lastiği biliyorsun. Ee, söyleyeyim mi ismini abi? Kö- ha, kötülemek olmasın.
Söyle, niye söylemeyeceksin?
Bridgestone'un S yirmi Hyper Sport modeli. Hatta e, B M W S bin R R'larda fabrika çıkışı olarak üstünde gelen bir lastik. Valentino Rossi de e, bir ara reklam yüzüydü. Böyle çatlak vardı abi üstünde. Ben ilk önce zannettim ki eklemleri oluyor ya lastiğin yapılış.
Tarihi ne lastiğin?
Abi iki yaşındaydı ben aldığımda.
Ha.
Yani sıfır lastik, iki yıllık raf ömrü vardı. Ondan sonra çatlağı gördüm, dedim herhalde eklem yerinden alakalı falan filan. İçim rahat etmedi. Aradım üreticiyi. Ondan sonra dedim ki böyle böyle işte distribütör mü oluyor, bayi mi neyse işte adama. Tamam dedi, biz sana hemen yenisini gönderiyoruz dedi. Ambalajında yeni lastik geldi evime tekrardan. Açtım. Abi aynı sorun gene var. Çatlak. Neyse ben o şekilde kullanmaya devam ettim, ettim, ettim. Ve adamlara da haber verdim. Bakın böyle bir şey var diye. Ee, onlar da bana ne dese beğenirsin. Hani işte evet biliyoruz öyle bir şey olduğunu. Var ama bir şey olmaz ondan falan dedi.
Eyvah.
Şimdi mesela ben bu lastikle Barış abinin önüne geldim. Bana dedi ki oğlum ne yapıyorsun sen hani? Neden bu lastik?
Şeyi sorayım. Şimdi bu kışın hani motorlar genellikle yatıyor. Kaç zamanda bir çıkıp ne kadar yol gidelim ki lastiklerimiz balon yapmasın? Ya da motor ne kadar yatarsa lastiğimiz, arka lastiğimiz ya da ön lastiğimiz balon yapar, bir zarar görür. O çok merak ettiğim bir şey benim de.
Doğrusu şöyle, lastikleri ön arka sehpa ile havaya kaldıracaksın.
O.
Yere basmayacak.
Evet.
Çünkü yere bastığı zaman devamlı aynı baskı üzerinden orası düzleşiyor.
Hmm.
Dolayısıyla giderken de hep atlama yapıyor. Lastiğin asfalta ya da betona değip değdiği zaman havayı çekiyor, havası gidiyor, bir hava kaçağı oluyor. Dolayısıyla iyice bu sefer oturuyor.
Kalıbı bozuluyor.
Evet ve e, lastiğin içindeki hava hep olmalı ve doğrusu ön arka sehpaya kaldırıp havada olması.
Öyle bir imkanımız yoksa eğer motosikletin lastiklerinin altına strafor koyabiliriz. İnce straforlar koyabiliriz ki aradaki o yalıtım sağlasın diye ve havalarının tam olması çok önemli ve düzenli olarak lastiği çevirmemiz lazım. Sen bir ay bırakırsan o da inerse ve orada durursa set yapar.
Strafor iyiymiş yalnız.
Tabii
Sonra düzelir mi peki?
Çok iyi abi.
strafor çok iyi bir şey.
Şimdi ben e, kış aylarında hani en çok hangi sorunla ilgili sorunla karşılaşıyoruz diye sordum. Barış abi direkt lastikten girdi. En böyle can alıcı damar konudan girdi. Lastik başlı başına bir video konusu da.
Olur mu ya? Kışın en büyük problem soğuk.
Evet. E, peki abi şimdi madem öyle ben bunun içinde bir soru daha açacağım sana.
Sor.
Debriyajla ilgili. Şimdi benim debriyajım <laughs> Barış abi şu an benim debriyajımı da yapıyor aynı zamanda M T dokuza.
Sor gelsin. Gönder gelsin.
Abi araştırdım ben birazcık. Uzun süre kullanılmadığı zaman motor yatarken bu debriyajın içinde kalan yağlar donuyor, sertleştiriyor plakaları birbirine. E, debriyajın ayrılması, tekrardan düzgün sağlıklı çalışması birazcık e, deforme oluyor diye bir bilgiye ulaştım yabancı forumlarda. Yani yatan motorda içinde kalın yağ varsa özellikle. Bu nasıl oluyor abi? Bir anlatır mısın?
Anlatıyorum. Olay senin dediğin gibi ama tam da öyle değil.
Hah, dinleyelim.
Şimdi e, motosikletin karterinde bir yağ var.
Evet abi.
Motosiklet düzenli çalıştıkça metaller ısınıyor. Metaller ısındık, ısınıp soğudukça e, o debriyaj ayrılıyor.
Hı hı.
Bu yağ dönüyor, yukarıya gidiyor ve debriyaj tasının üstüne püskürten bir sistem var. Alüminyum bir saç üzerine balata kaplı. dokuz tane ondan var, sekiz tane disk var. Uzun süre yatan motosikletlerde bütün yağ aşağıya kartere iniyor ve orası yağsız kalıyor. Ve debriyaj yay sistemiyle çalıştığı için hep baskıda.
Hı hı.
Sen debriyajı sıkınca ayrılıyor, bırakınca hep baskıda.
Ha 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 ha.
Havanın neminden kupkuru bir metal o balataya yapışıyor ve paslanıyor.
Eyvah.
O saçlar da paslanıyor.
Ya.
Yağsız kaldığı için paslanıyor. Bir sene kullanma motosikleti, altı ay kullanma motosikleti debriyajını ayırmaz.
Eyvah. İşte aynısını yaşadım ben.
Debriyajı sıkarsın, debriyajı sıkarsın, debriyaj çalışır, vitese takarsın, motosiklet ya stop eder ya gider.
Aynen öyle.
Ya debriyaj balatalarını değiştirmen gerekiyor. Bazen düzeliyor.
Isınmaya göre değil mi abi?
Isın, evet, ısınınca düzeliyor ama soğuyunca yine yapışıyor.
Yine yapışıyor.
Çünkü o bir yer yapmış oluyor kendine. O balatalar o disklerin üzerinde böyle tık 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 diye böyle atlama yapıyor. Tam ayırmıyor, tutmuyor. Ee, ısınınca biraz daha normal hale yaklaşıyor ama soğukken vitese takıyorsun drak diye gidiyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla ya söküp bir camın üzerinde çok ince bir üzerini temizleyip geri toplamak lazım. Ama o kaplamanın üzerini de aldığın zaman bu sefer ömrü, o kaplama var onların üzerinde bir, onu almış oluyorsun birazcık.
Aynen.
Debriyaj balatalarını yenisiyle değiştirmen lazım.
Bunu kendi yapabilir mi abi? Standart bir kullanıcı. Zor değil mi?
Yani zor.
Ya çünkü motosikletin şakası yok arkadaşlar.
O zaman
Motosiklette yaptığın her şey başına büyük işler açabilir. Çünkü iki tekerlek üzerindesin yani. Arabanın giderken debriyajı bozulursa ee, tamam dersin, sağa çekersin. Motosiklette tamam diyemeyebilirsin yani.
evet. Yani sadece pad- padokları aldık, ön arka lastiği kaldırdık, aküyü de söktükle olmuyor bu iş. Abi böyle bir durumla karşılaşmamak için e, motorunu dinlendiren kişi, kışın dinlendiriyor birçoğumuz. E, ne kadar aralıklarla o aküyü geri takıp motoru çalıştırmalıyız bu debriyaj sağlığını korumak için?
Aküyü sökmek zorunda değilsiniz bu arada.
Hmm, bak.
Ee, çünkü artık yeni nesil şarj üniteleri var.
Hı hı.
Çok para şeyler de değil. İki tane akünün artı ve eksi kutup ucundan iki tane çıkıyor ve böyle küçük bir jack, jack'ı var.
Marka var mı abi, marka?
Bir sürü markası var. Yani Bosch marka var, B S akünün kendi şeyi var. Bir sürü markanın iyi bir şey alacaksınız ama hani böyle ee, beş yüz lirayla bin lira arası çok güzel şarj üniteleri alabilirsiniz.
Ne kadar abi ortalama? Çok iyi.
Bu şarj üniteleri de işte Black and Decker'ın var, bir sürü markanın var. Şurada bir tane hatta Bosch var. Şurada duruyor bak.
Tamam.
O Bosch'un C yedi diye bir şeyi.
O mu? Dur alayım ben onu.
Ha, evet. Versene. Bu mesela şey e, biraz büyük ağır hizmet tipi bir şey bu.
Hı hı.
Bosch'un C yedi diye bir şeyi. Hem otomobilini şarj ediyorsun, hem on iki volt hem yirmi dört volt.
Vay vay vay.
Bunun ama C beşi var mesela.
Hı hı.
Yarısı kadar.
Hı hı.
C-Tech diye bir marka var. Efsane iyi. Çok iyi.
Vay.
Ee, bunun şurada bir fişi var. Şöyle.
Çok güzel ya. Yanında da taşıyabilirsin bunu.
Şu fişi buradan bu fişi buradan ayırıyorsun. Bu motosikletinde kalıyor. Aküye bağlı kalıyor.
Aha.
Kenarından çıkarıyorsun motosikleti. Gelip fişe takıyorsun. Bunu takıyorsun buraya. Çıt.
Abi müthiş.
Bu akünü şarj ediyor. Aynı zamanda aküyü tam doldurduğu zaman bakım yapmaya başlıyor.
Vay.
Dolayısıyla bunu akünün üzerinde unutsan dahi bir şey olmuyor. Bu otomatik kesiyor.
Faydası var.
Tabii. Yani uzun süre motosikletin otomobilini kullanmayacak insanlar bunları takıyor. Otomobile de bunu yapıyor. Benim otomobil garajında on tane arabası olan adam var. on tane bu üniteden var.
Çok güzel ya.
Takıyor, duruyor.
Müthiş.
Haftanın iki günü, atıyorum, iki günü duruyor. Sonra pat çıkar, bu ucundan çıkarıyor. Götürüyor üniteyi öbürüne takıyor. Götürüyor üniteyi öbürüne takıyor. Şu fişin varsa her işini görüyorsun.
Çok güzel abi.
Normal ev elektriğiyle çalışıyor.
Hafif de bir şey.
Tabii canım, bu, bu büyüğü bir de diyorum.
Gayet rahat.
Bunun yarısı kadar motosiklet için olanı.
Arkadaşlar e, videomuzu artık yavaştan sonlandıralım diyoruz.
İyiydik.
İyi de <laughs> Barış Tok'a çok teşekkür ediyoruz.
Sorular varsa soruları sana mesaj atsınlar, cevaplarız, yazarız.
Duydunuz. Bol bol yazın. Yorumlara yazın. Instagram'dan yazın.
Yazın.
Motoko'nun hesabına.
Y B R yüz yirmi beşim var, üç yüzde titriyor.
<laughs> Evet. E, her türlü soruya açığız arkadaşlar. Bu bölüm böyleydi. Barış abi e,
Kaç basıyor, kaç yakıyor hariç.
<laughs> kaç dükkanı. Bir de lambalarda hep şey yapıyorlar değil mi? Karşılaşınca motor geliyor. Abi bu kaç basıyor? <laughs> Falan.
Tamam, bu sorular hariç. <laughs>
Bir şey diyor musun abi?
Sağlıcakla kalın, dikkatli olun.
Gazlamaya devam.
Gazlayın tabii canım ya.
Barış abinin en, en güzel bayıldığım lafı o. O videoda da söylüyordu, çektiğim videoda. Her zaman gaz diyor, her zaman açın diyor.
Gaz gaz güzel.
Açmaya devam.
Motosiklete binelim ya.